Selamünaleyküm arkadaşlar. Evil Lands'e hoş geldiniz. Ee, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben birkaç gün yalnız oynadım. Yani girdim, yan görevleri yaptım, çıktım. Öyle söyleyeyim size. Ee, bakayım ben kimler var, kimler yok. Ha, büyücü var sadece. İyi, o da güzel. Birazcık ana görevden devam edelim. Ana görevdeki canavarları kesmemek için kendimi bayağı bir zorladım. Ee, yoksa güzelce oyunumu oynadım. Ee, içimde kaldı ha. Neyse, sağlık olsun. Şöyle gidelim hemen. Bunun sesi yine çok açık. Ha bu arada iki, üç. Bu arada müzikler e, telifli, haberiniz olsun. Birkaç tane e, videoma telif geldi. O telif gelen yerleri silmem lazımdı. Çok mantıksız bir şekilde e, yerlere telif geldi. Ama hallettim. O telifli olan yerleri sildim. Bir on beş yirmi saniye bazı yerleri silindi. Ee, o kadar da olacak. Denememiz lazımdı. Denedik ve telifli olduğunu, yapılmayacağını öğrendik. <clears throat> Onun için bundan sonra müzikler hepsi kapalı. Yan görevlerimizde aa, güzel. P V P'yi atla direktmen. Geri kalan iki tanesini de yavaş yavaş cehennem dikenini, köpeğini falan filan zarttığını zırttığını yapacağız. <clears throat> Şimdi efendime söyleyeyim, şöyle birazcık şunları toparlayalım. Sağlam vuruyor ya. Kaç. Bükemeyeceğin eli öpeceksin kardeş. Ya da kaçacaksın, ikisinden birisi. Hiç şey yapmaya değmez.
Bakalım şu sağ üst tarafta iki tane var. Oraya gidelim. Şimdi şu kalabalığa dalmıyorum. Nesne de çok açık. Şu an canım yarıda. Ve şeylerim de çok açık değil yani. Bir tane de şampiyon geldi. Kaç. Şampiyonu gördüğümüz için zaten ee, şey yaptım arkadaşlar, oraya doğru gittim. Şu ilerideler. Ha bu oynadığım sürede hiçbir şey çıkmadı. Ama esasen hiçbir şey çıkmadı. Acayip vuruyor ya. Ha bir arada şey büyücü oynadım birkaç defa. Büyücüde e, Tanrıların bahçesine geçtim. Onu da bu haritadaydım. Yaptım onu. Rahat yani. Rahat yaptım bu haritayı onda. <clears throat> Öyle yani. Üç günüm güzel geçti. Zaten bunu da ne zamana yüklerim onu da tam bilmiyorum. O bunun canı çok çabuk doluyor ya. Ha bunlar can basabiliyor değil mi? Bir de bin, bilmiyorum kaç vuruyor. Yok baba, buna karşı bir şey yapamam ben. Kaç birisi öldürürse gelir hediyemi alırım. O da öldürürse yani. Birileri var mı çok? İyi, harita dolu neredeyse. Niye saldırıyorsunuz ki? Bunun için mi çağırdım? Neyse, iyi kenar çağırmış. Buraya kadar yürümezdik. Üç tane birden alabileceğim mi? Alamadım, aldım.
Bir de şunun farkına vardım. Tanrılar Bahçesi'nde yalnız ya o tamam o, benim büyücü seviye elli beş mi ne? Ama e, yine de toplu şekilde oynamanız lazım. Büyücüyle oynaması rahat. Onu çoğunuz biliyordur zaten. Ama yine de e, e, toplu oynamak daha rahat, daha iyi. Bir yan görevim vardı. Şunlardan on bir tane kesmem lazımdı. O çileydi ya. Vurma ulan. Öldürdüler. Öldüm öleceğim. Gel şunu keselim beraber. Çok çabuk canı doluyor. Bir de iyi vuruyor yani. bin iki yüz vuruyor. Gel bu tarafa doğru gel. Ha, sen bilirsin. E, yirmi yedinin on dördünü bitirdik. Bu yan görev cehennem dikeni köpeğinde geçen bölüm bayağı bir çok gelmişti. <clears throat> Öyle yani. Sıkıntı yok. Hepsini kesebiliyoruz. Önemli olan teker teker gelmeleri. Yan görev olanlar çok uzakta. Şöyle hepiniz bir toplanın.
Gelin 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 gelin. Siz de gelin. Oh, sen senin geldiğini görmedim ben ya. Kaç. Eyvallah, can basıyorsun. Ama vurma. Heh. Zehirlendi. O şeyin vurduğu şeyin üzerinden geçtim. Savaşçının vurduğu, koyduğu kutunun üzerinden geçtim. Ve suikastçının pardon. Ne zaman zehirlediniz beni anlamadım ki. Takıldığım yere bak ya. Bana vuruyor. Ya böyle çifte gittiniz mi güzel oluyor, rahat oluyor. Yani gördüğünüz gibi arada bir cam basıyor bana. Ben tabi bu tarafa doğru gitmem lazım. Ama şu büyücüyü de kesmeden gitmem. Şanslısın, o şeyim olmasa orada gelmem buraya doğru. Hadi bakalım, geçmiş olsun. Oo dur. Bir dakika bir dakika, ben siz gitme, sakın gitme. Lan oğlum onların arasına niye ben siz gidiyorsun ya?
İkimiz de öldük, gördün mü? Mantıksız iş yapıyorlar işte. Oo, şampiyon var. Oo, iki tane büyücü var. Oo. Sen git sana da alsınlar. Gerizekalı. Yaptığı hatayı görüyorsunuz değil mi? Ya bunu iki kişi ancak kesersiniz arkadaşlar. Yalnız başına kesmesi imkansız. Hele bak ben öleceğim. Git gir. Seni bekliyorlar zaten. Dur lan. Neyse bir dokuz yüz verdi. Atom hadi yürü oğlum. Yürü bir atomlarına çevirsinler seni. Bak nasıl kaçıyor. <laughs> Boynuzlu canavar atomu G G etti. Arkadaşlar üç bin vuruyor, üç bin. Yani üç defa vurması bunu, bunu öldürüyor. Güzel kitledi. Sonra ben şunu almam lazım. Hem de üç taneler. Ondan sonra yanına gelirim yine. Kaç. <coughs> Şimdi burada durmak mantıksız diyecektim. Neyse iki yüz metrede doğu. Bir şey olmaz. Arkaya doğru. Bu tarafa mı? Ne tarafa doğru? Bu tarafa doğru. Ben sizi öldürme. Ben sizi öldürme. Bana lazım o. Gel. Bak. Oraya mı gidiyorsun? Şu sağ şeyim. Kudurma çok yavaş doluyor ya. Kudurma yavaş dolduğu için öleceğim mi? Öldürdüm. Gelme oğlum. Bir okçu için mi şey çağırdı? Yok anam yok. Liderimizin puanı kaç ki? Lan seviye yetmiş dörtsün lan. Allah'tan kork. Yok yani seviye yetmiş dördün de şey çağırması mantıksız. Neyse iki tane daha kestik mi? Ne oluyor? Harita yok. Üç tane daha kestik mi görev bitiyor. Ki onlar da yanılmıyorsam şurada aha ana buldum. Bitti. Şöyle. Yaralı bir şekilde ışınlanmıyor. Vay. O da sağlammış. Şöyle görevimizi verelim. Şey, tamirimizi yapalım.
İtem vereceğini sanmıyorum doğru dürüst. Ama görevi verebiliriz. O yirmi dakika olmuş. Bu ne lan? Felaket gezgini. Bende var mıydı o? Şurada dört tane varmış hatta. Ha, ama bir şey vermiyor. Suikastçı için. Ama bir şey vermiyor. Hareket hızı. Canla bir şey yok. Bir şey verdiği yok yani. Gelin bir dahaki bölüm için direktmen şuradan görevimizi alalım.
السلام عليكم.
O şey, bunun gidip şeylerini toplayacağız.
Goodbye.
Hayvanlarını, kuzularını toplayacağız. Neyse, bir dahaki bölümde çobanlık yapacağız. Allah'a emanet olun. Bir dahaki bölümde çobanlık yapacağız. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz. Bay bay.